Arif, yıllardır fazla kiloları ile mücadele ediyordu. Vücudunun sağlıksız hali yüzünden sürekli üzgündü. Her sabah aynaya bakmak ona daha da zor geliyordu. İnternetteki fit insanlara bakıyor ve sağlıklı olmak istiyordu. Ama her denemesi başarısız oluyordu. Abur cubur ve yorgunluk hep kazanıyordu. İnsanlar onunla alay ediyordu. Bir gün Arif karar verdi, artık yeter. Hayatını değiştirme zamanı gelmişti. Egzersiz yapmaya, sağlıklı beslenmeye ve disiplinli olmaya başladı, her gün. İki yıl süren çabanın sonunda Arif, kendisinin en iyi haline dönüştü. Eskiden kimse bakmazdı, şimdi Arif herkesin favorisi. Size mesajı şu, tutarlı ve disiplinli kal. Sen de başarabilirsin.